Tek bir tıkla öğrencinin kaydını doğru şekilde sonlandırmak mümkün. Bu videoda sizlere e-okul sistemi üzerinden yurt dışı ayrılma işlemlerinin tüm püf noktalarını anlatacağım. Herkese merhabalar, ben Ahmet ARIKAN, yine faydalı bir video ile karşınızdayım. Bu videomda 3 adımda yurt dışına çıkan öğrenciler e-okul sistemi üzerinden ayrılma işlemleri nasıl yapılır onun hakkında bilgi vereceğim. Hazırsanız başlayalım. Birinci adımda öğrenci velisinden almış olduğumuz dilekçeyi EBYS sisteminden evrak işlemleri, gelen evrak kayıt kısmından yüklememiz gerekiyor. Bununla ilgili kanalda videolarımız var. Buradan faydalanabilirsiniz. Okul müdürümüz yazıyı bize havale ettiği zaman e-okul sistemine işlemek için burada evrak tarihi ve evrak sayısı bize lazım. İkinci adımda e-okul sistemine giriş yaptıktan sonra sol sekmede bulunan İlkokul Ortaokul Öğrenci İşlemleri başlığına tıklıyoruz. Öğrencimizin numarasını yazarak buluyoruz. Öğrencimizi bulduktan sonra yine sol sekmede bulunan ayrılma işlemleri kısmına tıklıyoruz. Üçüncü adımda ise açılan sayfadaki bilgileri işlememiz gerekiyor. Gidiş nedenini seçiyoruz. Yurt dışına çıktı. Gittiği ülkeyi buluyoruz. Gidiş nedenini işaretliyoruz. Belge tarihi ve belge sayısı kısmına EBYS sistemindeki tarih ve sayıyı girmemiz gerekiyor. Belge sayısını girdikten sonra sağ tarafta bulunan 3 noktalı yere tıklamamız gerekiyor. EBYS sisteminden taramış olduğumuz belge bulunuyor. OK tuşuna basıyoruz. Açıklama kısmını da doldurduktan sonra üst tarafta bulunan kaydet sekmesine tıklıyoruz. Ve görüldüğü üzere öğrencimizin e-okul sistemi üzerinden yurt dışına çıkış işlemini tamamlamış bulunuyoruz. Bu videomda kısaca yurt dışına çıkan öğrenciler e-okul sistemine nasıl işlenir onun hakkında bilgi verdim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu tarz içerikleri kaçırmamak için bizi takip etmeyi unutmayın. Bu vesileyle de yaklaşan Kurban Bayramınızı tebrik eder, hayırlara vesile olmasını temenni ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Eğitimle ve eğlenceyle kalın. Hoşça kalın.